Bugün ben Serkan, yanımdaki Kerem. Bugün online kafa topu oynayacağız. İyi seyirler. <laughs> Beleşçi Serkan derler bana. Oho.
Kaleyi küçük yapmasaydın daha iyiydi. Beleşçi Serkan.
Ha? Bununla kafayla da işte bununla kafayla atıyorsun. Yoksa ayakta çok zor giriyor. Ön boyutunda olduğu için, adam boyutunda. Hadi be.
Ya bağlantı problemi ne de?
Ya ama ya bir git, benim gol girmedi senin yüzünden. Sende sorun var. Sendeyken oyun kapanıyordu, oyun.
Ya.
Arkadaşlar son günler içerisinde bütün İzmir'de böyle. Herkesin evinde böyle aynı sorun oluyor. Yani sadece bize özel değil. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Arkadaşlar geçenlerde internete giriyordum. İnternette bir tane oyun yükleniyordu. Google Play Store'dan çıkınca oyun A bekliyor. Örümcek ağımı bekliyor artık ne bekliyorsa.
Oyun çok güzel ama şimdi sizin gözünüze çok kötü gelmiş olabilir. Çok kasıyor şimdi. Daha dün video çekmeden önce güzeldi yine ama şimdi iyice kötüleşti.
Herhalde videoyu başa tutuyor oldu.
Oha be.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. La. La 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 la. Oğlum seni kafana kafana girerim. Ya.
Arkadaşlar daha demin biz Kerem'le maç yaptık. Ben Kerem'e 2'ye katladım. Kerem 5 oldu. Ben daha 15 falanım. 3'e falan katlamıştım onu.
Yok 14'tün. Hatta ben 9 kaldı dedim.
15'tim. Son. Ya ne fark ediyor? Bir gol ya. Lan önümü kapattın. Çok kasıyor. Atamıyorum ki ben hiç. Bak daha demin oraya gitmiyordu be. Uf.
Evet arkadaşlar biz bu videoyu <laughs> atmayız bence. Bana öyle geliyor. Bağlantılar kendine gelene kadar.
Ne izleyecekler insanlar?
<laughs>
Vay, bu çok sürer daha.
Niye hep bende sorun oluyor?
Hı? Sende mi sorun oluyor?
He.
Bende de çıkıyor yazı. Ama sende olmuyor.
Ah. Adam bana kalecilik ünvanı veriyordu aslında. <laughs> Ah. Yetişti.
Oha, içinden geçti.
Benim bağlantı problemi varmış.
Arkadaşlar biz ayarlayıp geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ama edemiyoruz.
Ama yine aynı sorun var.
Yine bir şey oldu. Bende bir şey yükleniyor. Sen de direkt sayı yazıyor. Allah cezanı vermeye. Bağlantı koptu. Baba baba.
Arkadaşlar yeniden bir ayarlayalım, geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gidiyor.
Şimdi
Arkadaşlar bence bu şeyin sorunu şeymiş. O kullandığımız güçlermiş. Baksanıza hiç kasma yok şu an. Aa.
ne alaka oğlum?
Oğlum kastı. Topu sende gösterdi, benim kaleye gol girmiyor. Ne oluyor abi? Gözünü seveyim.
Çok hırslandım. Parçalayacağım her yeri. Ben sağ taraf tersime geldi ya. Oyuncu sağ tarafta olmasaydı keşke. Oho, oho, oho. İki.
Bende kasıyor şu an ha.
Yok, bende kasmıyor. Ben bir de video çekiyorum.
En büyük <laughs> sorun sende. Evet arkadaşlar, Mobizen bu zamanlarda çok sapıttı.
Of of.
Sürekli video çekince kasıyor oynadığınız şey. Videosunu çektiğiniz şey. Biz geçen Minecraft oynarken benimkinden çekmiştik ama o videoyu atmadık işte. Görkem çekti sonra da. Benimkinden Serkan'la gördü, bayağı bir kasıyorduk. Bildiğiniz havada uçuşuyorduk. Server'dan falan atıyordu bize.
Şimdi biraz düzeldi sanki. Aynen, eski haline geldi şimdi.
Benim hala da <laughs> gelmedi.
Ha, bana geldi. Önemli olan benimki. Videoyu ben çekiyorum. <laughs>
Bana tek batmaya dediydi. Ha? Abi benim şu an oynadığım yerde senin kale o top geride gösterdi ve çıktı. Nasıl bir şeyse?
Bende de oluyordu. Sen bahane he öyle yapıyordun.
Ya öyle bir şey yapmıyordum.
Yaptım be. İnanmıyorsun. Bahane üretiyorum diyor.
Vaa baba.
Ha demiyorum da yani.
Ah!
Ha ha he yapıyorum.
La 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 la. Uf uf. <laughs> Nereden döndü o top? Nereden döndü o top? Sende de daha demin öyle oldu.
Ha o bak değildi ki.
Kaleye girdi çıktı.
Ha girmemişti aslında. Neden öyle oldu?
Ben de bilmiyorum.
Lan çok saçma oğlum. Ayağımın altından kayıyor ya.
<laughs> Aynen abi şu an sapıttı.
Yok oğlum, oyunun kendisi öyle. Zaten normal. Oyun çok saçma. Üstüne basınca niye geri gidiyor? Bari önüme gitsin bari.
Pakistan. Pakistan. Arkadaşlar Pakistan diye yeni bir yer kurduk burada. Neden bug simülatör falan var ya onlar. Aa sıra. Aa oğlum seninki bitti, benimki başladı.
Hayattan küstüm ya.
<laughs>
Valla hayatı küstüm senin yüzünden.
Benim yüzümden be oğlum, sorunu ben mi başlatıyor? Oyunun kendi sorunu. Lan oğlum baş. Heh. Ne oldu lan?
Oha! Ya ama giriyordu ya.
Sen daha demin ben de yerde yattın diye gözüküyordu. <laughs> Sen topa vurduktan sonra yerde yatıyordum bilin yani.
O niye arkama gidiyor, hiç önüme gitmiyor bu top?
Ben nereden bileyim? Topun bekçisi miyim?
Uf!
Tam giriyor.
Lan! Ya oha ya, çok saçma ya.
Aa! Bu da çok saçma.
Neyse yeniyorum yine de seni. Önemli olan seni yenmek. Bak olmasa sen bana hiç bu kadar atamazdın. Daha demin gördük zaten <laughs> kaç tane attığını. Oha! Oha, içinden geçti top.
Abi top içeri girdi çıktı. Ben de video çekseydim arkadaşlar görürdünüz. İçeri girdi çıktı.
Bende de öyle gözüktü. Bak içinden geçti, gördün mü? Ya böyle yaparsan yenersin tabi.
Abi ne oluyor ya?
İçinden geçti.
Niye kasmıyor şu? Of!
Ya çok saçma ya.
<laughs> Efsane kurtarış.
Oha ne oluyor lan?
Bilmem hiç. Ya bağlantı problemi ne de?
Vurma bari, vurma.
Sana da.
Vurma. Oha! Bu maç burada biter bebeğim. Tıt tırıt tıt. Tıt tırıt tıt.
Sağdaki MS neydi ya?
Ve bitti. Oho.
Kanka şurada MS MS bir şeyler yazıyordu. 250 MS.
Ya farklı bir şey anlamıyorum ben onu.
Bir daha yapalım mı?
Tamam. Ha tamam. Lan niye oraya basıyor?
Aa.
Çık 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 çık.
Aa.
Ben sana istek yolluyorum.
Oha ne yapıyorsun oğlum?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Ronaldo yaptın bizi.
Ronaldo mu yaptın bize? <laughs> Ne alaka oğlum?
Hedef galibiyet 10.
Ha? Buyur. <laughs>
Tamam. İstek gönderdim.
Gelmedi.
Gelir gelir.
Oğlum sen kime gönderdin? Berkan abi mi?
Sana sana. Hadi be, hadi be, hadi be.
Bağlantına.
Arkadaşlar çok seversiniz. Ben onu single player'ını da çekerim. Onun için de başka kişilerde de çekeriz. Şey yaparız, VS yaparız. Lig yaparız hatta, aynen. Lig.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an internetin anasıdır.
Yani çok pis oldu bu ya.
Arkadaşlar biz sonra düzeltip geri dönüyoruz.
Başlat.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar internet çok sapıttı. Ya internetin. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar top içimden geçiyor ya.
Şu an ne oldu?
Ha?
Ne oldu? Ben de top havada uçuyor hala da. Zaten uçuyormuş.
Oğlum sen nasıl atıyorsun lan hep videonun başında?
<laughs>
Dur her maçın başında atıyorsun ya.
O da benim gücüm olsun.
<laughs> Geldim kalede mi attın?
Gole çaktım çünkü arkadan uyarı geliyordu. Kaç diye.
Ya o anlamda değil ki. Daha çok deyince hakem sarı kart veriyor.
Buzlandırıcı oğlum.
Oha! Ya oha ya, böyle bak yok ya.
31.
Ha, dondun. Ya niye donmadın ya?
41.
Sen normalde beni yenemezsin. Kayıttan önce kaç attım sana?
Oha abi ben <laughs> topun üstünde geziyorum.
Baga bak, baga bak.
Topun üstünde ne işim var benim?
Troll mü? Troll amaçlı mı yapıyorsunuz bunu bize ya?
Evet arkadaşlar. Bu oyun adını Troll Game koyduk. Troll Game. Artık videoyu online kafa topu diye değil, Troll Game diye yazacağız YouTube'a koyarken de.
Oha! Sen konuş konuş.
Harbi troll. Harbi troll. Harbi troll.
Sen konuş konuş, tamam sen konuş.
Oğlum yeniyorum, sen ne diyorsun?
Ben de kasmaya başladı. Çok fazla hem de. Oha! Ya ama girmesi lazım oraya ya. Çok saçma. Çok saçma. Niye öyle oluyor?
Arkadaşlar Serkan burada hiçbir şey yapmadı. Ben kendi kendime kalem attım. İmdat! Serkan beni kilit alıyor. Kilit! Yapma. Hoppa hoppa.
Ya bak kafa atarım sana. Aa! Yalnız çok pis bak oldu. İtiraf edeyim ki ben atmadım. Gerçi ben attım da biraz senin şey...
Gözün selam.
Senin bağlantısı gidiyor hep. Bir de bana şey diyor. Sende sorun var diyor. Ya salak mısın ya? Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.